İsmail Saymaz, Sözcü Gazetesi. Türkiye'den kaçmasına yol verip kırmızı bültenle yakalamak. Ayhan Bora Kaplan örgütünün iki numarası ve bu davanın gizli sanığı Serdar Sertçelik, yirmi beş Mayıs'ta Macaristan'ın Roske sınır kapısından Simeon Nikos adına düzenlenmiş sahte Gürcü pasaportuyla geçmek isterken yakalandı. Sertçelik hakkında Ayhan Bora Kaplan davasının görüldüğü Ankara otuz ikinci Ağır Ceza Mahkemesi ile Bakırköy yedinci Sulh Ceza Hakimliği tarafından on yedi Mayıs'ta kırmızı bülten çıkarılmış. Kırmızı bültende şu suçlamalar var. Kara para, suç örgütüne üye olma, kasten öldürme, suçu veya başka suçun delillerini gizlemek ya da yakalanmamak amacıyla öldürme. Sertçelik altı Temmuz'a kadar Macaristan'da geçici olarak tutuklu kalacak. Karadağ'daydı. İçişleri Bakanlığı yetkililerine göre Sertçelik, Meriç Nehri'nden Yunanistan'a geçti. Ardından Karadağ'a girdi. Yetkililer Sertçelik'in paylaşım yaparken Karadağ'da olduğunu düşünüyor. Muhtemelen kırmızı bülten çıkarıldığını haber aldı ve süratle Schengen bölgesi olan Almanya'ya gitmek için harekete geçti. Almanya'ya kapağı atabilseydi irtica başvurusu yapacaktı. O takdirde Sertçelik'i geri alabilmek mümkün olmazdı. Hesabı tutmadı. MİT ve Interpol'ün ortak operasyonu sonucunda Macaristan'da yakalandı. Macaristan Avrupa Birliği üyesi olduğu için Sertçelik iltica şansını yine deneyecektir. Ancak Erdoğan'la dostane ilişkiler içerisinde olan Macaristan Sertçelik'i verir diye düşünüyorum. Devlet hangisi? Yol veren mi, yakalayan mı? Türkiye Cumhuriyeti'nin saygınlığını sarsan ve devleti gülünç duruma düşüren bir operasyonla karşı karşıyayız. Ayaklarında alçı ve bileğinde elektronik kelepçe varken ülkeyi terk etmesine göz yumulan Sertçelik'i yakalamak ve geri getirmek için kırmızı bülten çıkarılıyor. Türkiye'nin elinde göz göre göre kaçırdığı adamı Macaristan sınırda yakalıyor. Anlamak mümkün değil. Sertçelik'in tutuklanacağı anlaşılınca kaçmasına yol veren ve o firardayken dokuz gün boyunca yakalamak için kılını kıpırdatmayanlar da kamu görevlisi, kırmızı bülten çıkarıp Balkanlarda adım adım takip edenler de. İçişleri Bakanlığı'ndaki iç kavga devletin kendisine operasyon çektiği akıl almaz bir savaşa dönüşüyor. Firar ettikten dokuz gün sonra yakalama kararı çıkarılmış. İçişleri Bakanlığı'nın on sekiz Mayıs tarihli Teftiş Kurulu raporuna göre Sertçelik'in Türkiye'ye geldiği altı Ekim iki bin yirmi üçten yurt dışına çıktığı otuz Kasım'a kadarki skandalların tarihçesi gün gün şöyle. altı Ekim, Sertçelik K K T C'den Türkiye'ye getirildi. dokuz Ekim, M yedi kod adıyla gizli tanık oldu. on bir Ekim, evi ve çevresinde yirmi dört saat esasına göre koruma görevlendirildi. on sekiz Ekim, elektronik kelepçe ve ev hapsi kararı alındı. on dokuz Ekim, bir gün sonra tedbiri ihlal edip evden çıktı. Elektronik izleme merkezi Sertçelik'e ulaşamadı. Annesi adres değişikliği için çıktı dedi. Sertçelik'in isteği onandı ve yeni evinde sistem kuruldu.
yirmi altı Ekim yine evden ayrıldı. Postane ve Denetimli Serbestlik Müdürlüğü'ne gideceğim dedi, mazereti kabul edildi. otuz Ekim bir kez daha arandığında hastaneye gideceğim dedi, mazereti kabul edildi. bir Kasım dişçiye gideceğim diyerek evi terk etti, mazereti kabul edildi. iki Kasım yine Denetimli Serbestlik Müdürlüğü'ne gideceğim dedi, mazereti kabul edildi. dokuz Kasım tekrar evi terk etti, arandı, ulaşılamadı. İhlale ilişkin İnfaz İşlemleri Değerlendirme Komisyonu sağlık kuruluşlarıyla yazışma yapılarak Sertçelik'in tedavi olup olmadığının tespit edilmesini kararlaştırdı. Ancak kararın safahatıyla ilgili herhangi bir bilgi ve belgeye ulaşılamadı. Belki idare edildi. Kaçma riski varmış. on sekiz Kasım Ankara Emniyet Müdürlüğü Tanık Koruma Şubesi, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, Gizli Tanık Bürosu'na ve Tanık Koruma Daire Başkanlığı'na yazdığı yazıda, Sertçelik'in deşifre olması durumunda can ve mal güvenliğine yönelik risk tehdit unsurlarının oluşabileceğini bildirdi. Aynı gün Cevheri Güven, Sertçelik'in gizli tanık olduğunu ifşa etti. Ankara Emniyeti bu bilgiyi Tanık Koruma Başkanlığı'na iletti. Rapordan, Sertçelik'in risk altında olduğu, gizli tanık olduğu yönünde ifşaların olduğu, kaçma şüphesi altında bulunduğuna yönelik emarelere rağmen koruma tedbirlerinin şeklinin değiştirilmesine yönelik herhangi bir işlem tesis edilmediği. Vuruldu, işlem yapılmadı. on dokuz Kasım evi terk etti. Arandığında anneannem rahatsızlandı, yanına gidiyorum dedi. Mazeretinin reddine ve ihlalin bildirilmesine karar verildi. Ankara Denetimli Serbestlik Müdürlüğü yirmi üç Kasım'da Başsavcılığı bilgilendirdi. Nedense işlem yapılmadı. yirmi yirmi bir Kasım Sertçelik o gün arkadaşı Ece Rona ile yemeğe çıktı. Gece kulübünde eğlendiler. Sabaha karşı işkembeciye gittiler. Çatışma çıktı. Sertçelik iki ayağından vuruldu. Hastaneye kaldırıldı. Ayakları alçılıydı. Elektronik İzleme Merkezi Sertçelik'in yirmi Kasım'da evini terk ettiğini belirledi. Aradılar, ulaşamadılar. Denetimli serbestlik memuru yirmi bir Kasım'da evine gitti. Sertçelik'in firar ettiğini, ev ünitesini aldığını, polise haber verdiğini söyledi. Sertçelik vurulduğu için ikamet değişikliği yaparak anneannesinin evine geçmek istedi, isteği kabul edildi. Denetimli Serbestlik Müdürlüğü, Sertçelik'in on dokuz yirmi yirmi bir Kasım tarihlerindeki ihlallerini savcılığa bildirdi. Yine işlem yapılmadı. Gizli tanıktı, şüpheli oldu. yirmi dört Kasım Ayhan Bora Kaplan soruşturmasını yürüten savcılık, Mahfuz Tatar cinayetinden ötürü on dört kişi hakkında gözaltı ve yakalama kararı verdi. Onlardan biri de Sertçelik'ti. Doktorunun gözaltına alınmasında sakınca var şeklindeki raporu doğrultusunda ifadesinin evinde alınmasına karar verildi. yirmi altı Kasım, iki polis Sertçelik'in şüpheli sıfatıyla ifadesini aldı. Sertçelik gizli tanık olduğu dosyada cinayet şüphelisine dönüştü. yirmi yedi Kasım, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı bu ifadeyi yeterli bulmayarak Sertçelik'in ambulansla gözaltına alınıp getirilmesini istedi. Yakalansa tutuklanacaktı.
Bu istihbarat Sertçelik'e uçuruldu. Sertçelik kendisi de firari olan Ahmet Kaçan'ın arabasıyla firar etti. Bu ihlal saat on üç yirmide sisteme düştü. Arandı, ulaşılamadı. Denetimli serbestlik memuru Ö G bilgilendirildi. Sertçelik evde bulunamadı. Annesi, oğlum pansuman için babasıyla evden çıktı dedi. Aynı gün saat on beş otuz yedide Organize Şube Müdürlüğü Sertçelik'i gözaltına almak için bir ambulansla eve geldi ancak yakalayamadılar. Denetimli Serbestlik Şubesi'nin bildirimi sonrasında Keçiören Şehit Erkan Ataman Polis Merkezi'ne saat yirmi iki kırk beşte ihlal bildirimi geldi. Sertçelik çoktan kaçmıştı. Denetimli Serbestlik Şubesi görevlileri Aralık ayında beş, Ocak ayında iki olmak üzere yedi kez evine giderek Sertçelik'in içeride olup olmadığını sordu. Adli kontrol yirmi dokuz Ocak'ta yakalama kararından ötürü kaldırıldı. Raporda Sertçelik'in evi terk ettiği bilgisinin karakola geç bildirildiği ifade ediliyor. beş Aralık'a kadar beklediler. Polis ayağına gelince Sertçelik firar ettikten sonraki dokuz gün boyunca evine on kez gidilerek kontrol edildi. dokuz gün sonra beş Aralık iki bin yirmi üçte seksen ilin Emniyet Müdürlüğü'ne göçmen kaçakçılığıyla mücadele ve Hudut Kapıları Daire Başkanlığı'na yazı yazılarak Sertçelik'in kaçma ihtimalinin bulunduğu ve yakalanmasına yönelik olarak hudut kapılarında ve illerin giriş çıkışlarındaki uygulama noktalarında duyarlı olunması istendi. Adeta yurt dışına çıkmasını beklediler. Dahası da var. Rapordan Sertçelik'in hangi yollardan yurt dışına çıktığı ve kimlerin yardımcı olduğu konularında herhangi bir soruşturmanın bulunmadığı, şahısla irtibatın kesildiği tarihten itibaren yakalanmasına yönelik gerekli çalışma ve özenin gösterilmediği. Müfettişler soruşturma açılması savcılığın takdirine bıraktı. Ankara, Şile, Yunanistan. Sonra ne mi oldu? yirmi yedi yirmi sekiz Kasım, firari arkadaşı Adem Kazan tarafından evinden alınan Sertçelik, on beş kilometre ilerideki Eryaman'da indi. İki gün Ankara'da kaldı. Yüklü bir para buldu. Arkadaşı Mustafa Çotuk aracılığıyla Kılıçdaroğlu'nun eski danışmanı Ramazan Kubat'la bağlantı kurdu. Kubat, Sertçelik'i kendi aracıyla Ankara'dan İstanbul'a getirerek Şile'de bıraktı. otuz Kasım, Sertçelik bana yaptığı açıklamada otuz Kasım'da yasa dışı yollardan Türkiye'den çıktı. Sonra ver elini Yunanistan. Canı istediğinde evden çıktı, göz yumdular. Denetimli Serbestlik Dairesi'nden üst düzey bir yetkili, Serdar Sertçelik'in firarına adeta göz yumulduğunu ifade ediyor. İşte yetkilinin bana anlattıkları. Rapor alıp geziyorlar. Altı ayrı ihlale gerekçe olan postaneye, dişçiye, hastaneye gitme gibi mazeretler kabul edilmişse de makul sürede gidip geldiğine ilişkin değerlendirme yapılıp yapılmadığı bilinmiyor. Konutu terk eden yükümlü dışarıda vakit geçirip dönerken özel hastaneden muayene ücreti ödeyip bir günlük iş göremezlik raporu alabiliyor. Sadece rapora bakarak ihlal işlemi yapılmaması, gerekli özenin yerine getirilmediğini gösteriyor. Ayrıca Sertçelik acil durumda araması gereken numaraları aramadan canı istediği zaman konutu terk etmiş. Komisyon görmezden gelmiştir.
Sağlık raporu istenmedi. dokuz Kasım tarihli ihlalle ilgili sağlık kuruluşuyla yazışma yapılıp yapmadıkları belli değil. Bu haliyle dosya kapanana kadar karar yerine getirilmemiştir. yüz elli beş aranmalıydı. yirmi bir Kasım'daki ihlalle ilgili yüz elli beş üzerinden polis aranıp haberdar edilmeliydi. Mahalle karakolu arandığında görevli memurlar adrese saatler sonra gitmekte veya gitmemektedir. Hiçbir işlem yapılmamıştır. Yükümlü iki günü serbest zaman geçirmiştir. Halbuki firar edip üniteyi alındığına göre ihlal işlemi yapılmalıydı. Kaçması engellenebilirdi. yirmi yedi Kasım'daki firarda Esentepe Polis Merkez Amirliği'ne bilgi verildiği belirtilmiştir. Konutta yükümlü bulunamadığında karakol yerine yüz elli beşe bilgi verilse belki yükümlü MOBESE ve çevirme gibi polis uygulamasına takılacak ve gözaltına alınacak, kaçması engellenecekti.